Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim. Bugün sizlere haşhaşlı poğaça tarifi vereceğim. Bim'den haşhaş ezmesi aldım. 2 tane yumurta, 2 kaşık şeker, maya, 1 bardak yağ, 2 bardak su, 2 bardak süt, biraz da unum var. Şimdi yoğurmaya başlayacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini kattım içine. Biraz un atıp beklettim. Kabardı biraz hamurum. Siz de öyle yapın inşallah. Biraz daha un atayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bereket ver ya Rabbi. Hamuru biraz yumuşak olacak. Çok sert olmayacak. Hani poğaça hamuru gibi. Sütü, yumurtayı ılık ısıttığın zaman sütü ılıkça yumurtayı mayasını koyup biraz un atıp içine bekleyip de biraz kabarınca daha iyi oluyor. Hem poğaçan hem böyle hamurlar. Sonra ununu, yağsını dökeceksiniz. Yumurtasını, şekerini, birazcık tuzunu. Ben bunu yoğurmaya devam edeceğim elimle. Ben şimdi bunu elimle yoğuracağım inşallah.
Haşhaşımı böyle sürüyorum. Böyle yuvarlıyorum oklavasız elimle.
Böyle elimle inceltmeye çalışıyorum. Bu yeter. Tepsime yağ koymuştum. Onu sürüyorum. Şimdi böyle küçük küçük keseceğim. Eskiden böyle İstanbul lokumları olurdu. Memlekete getirirlerdi. Abilerimiz, babamız. Aynı onun gibi oldu. Böyle oldular kıymetli takipçilerim. Çok güzel gözüküyorlar. Kıymetli takipçilerim.
Ne? Aa, bunu mu yapıyorsun?
Fırınımı açtım. Yüzünü yumurtayla yağladım. 2 tane yumurta sarısıyla. Güzel oldular. Şimdi fırına veriyorum. 200 derece fırını açtım. Isınmasını beklemeyeceğiniz. Isınmasını beklemiyorum. Hem kabaracak hem pişecek inşallah. Sevgili takipçilerim, haşhaşlı poğaçam çok güzel oldu. Güzel piştiler. Beğendiyseniz yorum atın. Yorum bekliyorum. Beğenmediyseniz de bekliyorum inşallah. Çok güzel piştiler. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.